Dijital puanlama sistemlerinden yüz tanımaya, yapay zeka destekli yargılamalardan gelecekteki seçim modellerine kadar uzanan, kapsamlı ve merak uyandıran bu videoda izleyecekleriniz senaryo değil. Bir bilim kurgu filminden alınma da değil. Çin'de yaşananlardan, oradan da hepimizi ilgilendiren teknolojiyle iç içe bir yönetim modeline nasıl entegre olunduğundan bahsedeceğiz. Hazırsanız hızlıca başlıklara bakalım şimdi. Çin'de neler mi oluyor? Bireysel düzeyde dijitalleşme, sosyal kredi sistemleri, puanlama, erişim kısıtları, ödül ceza sistemi test ediliyor. Mesela akşam kırmızı ışıkta geçtiğiniz için -5 puan alarak turuncudan kırmızıya düştüyseniz, güvendiğiniz her şey, işiniz, aileniz, eğitiminiz bir sabah sistemdeki puanınıza bağlı olarak değişebilir. Çünkü devletin hedefi sadece yönetmek değil, şekillendirmek. Toplum, algoritmanın doğru bulduğu insanlara dönüşmek zorunda bırakılıyor. Peki ya biz? Türkiye ve dünya bu yolda mı? Şu anda dünyanın birçok ülkesinde sosyal medya analizleri, yüz tanıma sistemleri, dijital kimlik projeleri hız kazanıyor. Avrupa Birliği Dijital Cüzdan Projesi, Amerika Birleşik Devletleri'nde sosyal medya davranışları üzerinden iş başvurusu değerlendirmeleri bunlardan birkaçı. Türkiye'de bile e-devlet üzerinden hayatımızın neredeyse tüm aşamaları artık takip edilebilir durumda. Evet, bizde henüz sosyal kredi puanı yok. Ama yapı hazır.